Heykelde bir eksiklik dikkatinizi çekiyor mu?
Çekmiyor.
Heykelin kazmasını çalmışlar.
Nasıl?
Heykelin kazmasını çalmışlar.
Neyini?
Kazma.
<laughs> Gel biz gidelim.
Teşekkürler.
Kamera şakası yapıyorlar. Ne yapıyorlar ya?
Bu heykelin ne heykeli olduğunu biliyor musunuz?
Yok, yabancıyım.
Hiç bakmadık.
Peki heykelde bir eksik görüyor musunuz?
Bir eksik mi?
Kömürcü Uzun Mehmet mi?
Evet, Uzun Mehmet anladım. Peki bir eksik var mı şu anda?
Gözünüz görmüyor ki.
Bence var mı?
Meşgul.
Sol elinde mi bir boşluk var?
Sizin gözünüzde çok eksik çıkar da.
Evet, oradaki kazmayı çalmışlar.
Ciddi misiniz?
Aa, evet.
<laughs> Gerçekten. Evet, buraya kadar.
Ne için çaldıklarını söyleyeyim mi ben? Şimdi doğalgaza geçtiler ya, artık kömüre ihtiyaçları yok.
İnanamıyorum.
Tabii. O kömür kazmayla çıkıyor. Doğalgaza da geçtikleri için kazmaya ihtiyaç yok. Kömür ocağını da kapatsınlar.
Bu heykelin ne heykeli olduğunu biliyor musunuz? Şu heykelin.
Uzun Mehmet efendim.
Uzun Mehmet. Peki heykelde bir eksik görüyor musunuz?
Heykelde şimdi ben Türkiye Taş Kömür Ekonomi'den emekliyim. Uzun Mehmet'in ne olduğunu biliyorum. Türkiye'nin ekonomisine nasıl katkı ettiğini de biliyorum. Ama kazma yok. Kömür var öte tarafta. Öte kazma olmaz lazımdı. Kazma yok.
Kazmayı çalmışlar efendim.
Evet. Kazma yok.
Kazma çalınmış.
Çalın, bilmiyorum. Yok. Şu anda yok.
Evet. Peki kazmanın çalınmasına ne diyeceksiniz?
Kim?
Yani heykel duruyor, kazma yok.
Efendim bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'e hakaret eden insanlar topluluğu var. Kazma çalınmış, çalınmamış mühim değil ki.
Mehmet heykeli.
Uzun Mehmet. Peki bir eksik var mı şu anda heykelde? Sizin gözünüzden kaçan bir şey var mı?
Yok bence yani olması gereken her şey çok güzel olmuş
Elinde şey yok.
Evet, elinde ne yok?
bence. Ne yok?
Kazması yok.
Heykelin kazmasını çalmışlar.
Kazmasını mı çalmışlar?
Çalmışlar. Vay abi. Böyle vicdansızlık olmaz ya.
Yaparlar abi. Devir bu devire geldi. Her şeyi yaparlar.